Merhaba Türkçe. Merhaba Türkçe. Yeni bir dil, yeni insan, yeni dostlarla buluşturan.
Merhaba sevgili çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. İçecekler konusunda çalışacağız bugün. Sinco, hazır mısın?
Evet öğretmenim, hazırım.
Evet. Şimdi artık çalışmamızı yaptık, öğrendik ve alıştırmalar bölümünde söz sende ve arkadaşlarında. Ben sadece soracağım. Tamam mı? Hazır mısın?
Peki öğretmenim.
Hadi bakalım. Bu görseldeki hangi içecek?
Arkadaşlar hatırladınız mı? Hani ineklerden elde ederiz. Evet, süt.
Tabii sadece ineklerden de değil. Keçilerden de elde edebiliriz mesela. Sizler bulmuşsunuzdur umuyorum çocuklar.
Evet, buldular öğretmenim.
Onlar adına sen söyleyeceksin.
Elbette süt.
Süt. Evet, hepimizin çok yararlı olduğunu bildiğimiz süt. Şimdi süte benzeyen en azından rengi ama bak köpük köpük olmuş. Bunun adı neydi bu içeceğimizin?
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Hani yoğurt, su, biraz da tuz. Hı hı. Evet, ayran.
Bravo. Ayran. Evet, kocaman bir kupaya koymuşlar. Çok seviyorlar. Görülen o ki. Evet, ne demiştik? Yaşamın kaynağı demiştik değil mi? Günde bir sürü bardak içtiğimiz bir içecek.
Evet, su.
Adı su. Su çocuklar. Hepimiz bol bol içeceğiz ki vücudumuz çok güzel çalışsın, sağlıklı olalım. Evet, burada da bir su var ama bu suyu oluşturan başka bir şey galiba.
Evet, meyveler. Çünkü bu meyve suyu.
Meyveler. Evet, meyve suyu. En çok hangi meyvenin suyunu seversin Sinco?
Hatırlamadım öğretmenim. Hepsini severim.
Ben vişne suyunu severim.
O biraz bana ekşi geliyor. Elma suyu. Elma suyuna bayılırım.
Oo, şahane.
Elma suyu. Elma suyunu çok severim.
Şahane. Siz de mutlaka için çocuklar, meyvelerin suları gerçekten çok lezzetli. Evet, üzerinde tarçın vardı. Sıcak içiliyordu.
Sıcak sıcak içilir.
Evet, kış günlerinin vazgeçilmezi demiştik. Neydi adı?
Sahlep.
Evet, harikasın. Sahlep. Şimdi Serinletici bir içecek var karşımızda.
Arkadaşlar hatırladınız mı? Limon, su, biraz da şeker.
Çok doğru.
Evet, limonata.
Limonata. Evet, limonata. Zaten limonlar da yanında. Gördün değil mi Sinco? Evet, şimdi hani şöyle demiştik. Yetişkinlerin daha çok tercih ettiği bizim sütle birazcık daha yumuşatarak içmemizin uygun olduğu bir içecek. Neydi adı?
Kahve.
Kahve. Evet, kahve rengi de sanıyorum bununla ilgili değil mi?
Aa, evet öğretmenim. Kahvenin rengi, kahverengi.
Senin vücudunun bir bölümü de kahverengiye yakın.
Evet öğretmenim, kahverengi.
Evet, çok güzel. Teşekkür ederim. Kahveden sonra herhalde anmamız gereken en çok tercih edilen içeceklerden biri de bu. Neydi adı?
Çay.
Çay. Evet, çay. Peki, yine üzerinde ne var? Neydi bu tozun adı?
Tarçın. Bir de sanırım üstünde leblebi taneleri var öğretmenim.
Evet. Çok doğru. Leblebi taneleri de gerçekten bozanın yanında tercih edilen kuru yemiştir. Dolayısıyla zaten ben ağzımdan kaçırmış oldum değil mi? Bunun adı boza.
Boza.
Bravo. Bozacılar nasıl sesleniyordu?
Boza. Boza.
Peki. Yazın mı kışın mı en çok görüyorduk bozacıları?
Kışın ben seslerini duyuyorum öğretmenim.
Ben de hala duyuyorum.
Bazı akşamlar geçiyorlar mahallemizden.
Ben de hala duyuyorum. Bu bir gelenek artık. Aslında gidip satın alabileceğimiz yerler var ama sokaklarda bozacıların sesini duymaya devam ediyoruz. Teşekkür ederim Sinco. İçeceklerle ilgili, temel içeceklerle ilgili alıştırmalara katkı verdiğin, bana yardım ettiğin, arkadaşların adına konuştuğun için sana teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim öğretmenim. Ben biraz susadım. Şimdi birazdan gidip bol bol su içeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın çocuklar. Görüşmek üzere.